Merhabalar sevgili Yasam Destek TV dinleyenleri. Evet, ben bugün kadınlarda doğurganlığı artıran 10 mucizevi besinden bahsedeceğim sizlere. Videoma geçmeden önce kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten beni yüreklendiren mesajlarınız var. Özellikle hani kendi ülkem evet çok güzel mesajlar atıyor ama Azerbaycan'dan çok çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Beni yeni dinleyenler de abone olurlarsa kanalıma çok çok mutlu olurum. Bunu da belirtmek istiyorum videoya geçmeden önce. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Evet, kadınlarda doğurganlığı artıran besinler dedik. Ben 10 ana madde üzerinden gitmek istiyorum. Çünkü en çok hani bugüne kadar bütün araştırmalarımda gördüm ki en çok bu besinler üzerinde yoğunlaşıyor yumurtlama ve kaliteli yumurtlama aslında. Biliyorsunuz ki yumurtanın sayısı ve kalitesi hamile kalmak için çok çok önemli bir durum. Bazı aylarda işte çok iyi takip eden kadınlar çok iyi bilirler ki işte yumurtlama olur ama döllenme için uygun değillerdir. İşte sayısı azdır, kalitesi düşüktür. İşte bla bla, yani çokça sebepler gösterilebilir. Özellikle ne önemli olan burada? Yumurtlama, evet. Her ay düzenli yumurtlama ama yumurtladıktan sonra da bu yumurtanın kalitesi çok önemli. Döllenmek için gerçekten kaliteli bir yumurta mı? O çok önemli. O yüzden kaliteli, dengeli ve düzenli beslenmemizin de çok çok anlamı var bu anlamda. Ve güvenilir besinler tüketmemiz gerekiyor. Özellikle içindekileri kolin, inositol, folik asit, omega 3, A ve D vitamini, amino asitler sayesinde yumurta kalitesini artıran besinleri düzenli olarak tüketmek gerekiyor ki hani vücudumuzda bazı şeyleri rayına oturtsun, yoluna koysun. O vücutta da hormonlar güzel çalışsın. O güzel çalışmanın üzerine de işte yumurtlama olursa doğru, düzgün, kaliteli bir yumurtlama olsun. Şimdi sevgili dinleyenler, tabii ki bu besinleri şimdi ben sırayla size söyleyeceğim ve içinde neler olduğundan da bahsedeceğim ama sadece düzenli beslenmek de yetmiyor. Hayat şartlarının kalitesi de çok önemli. Buna değinmek istiyorum. Yani düzenli uyku, bunun yanında alkol ve sigara tüketmemek, stresten uzak durmak, doğru nefes almak, bunların hepsi vücudumuza yapacağımız yatırımlardır. Lütfen bunları da göz ardı etmeyelim. Yani işte bana şimdi şöyle mesajlar gelebilir, hemen ben otomatik olarak düşünüyorum. İşte ben bu besinleri zaten günlük olarak tüketiyorum vesaire. Tamam, tüketebilirsiniz, çok güzel. Ama bunun yanında o vitaminleri, mineralleri, o amino asitleri vesaireyi yok eden şeyler de yapıyor olabilirsiniz. Ona dikkat çekmek istedim.
Günde 3 öğün beslenip ara öğünlerde şahane şeyler yiyip ondan sonra akşam çok iyi bir uyku uyuyamamak, strese girmek, ne bileyim işte çokça fazla alkol kullanmak, sigara işte kullanmak bütün bunları alıp götüren sebeplerdir. O yüzden lütfen sağlığımıza çok dikkat edelim. Öncelikle bunun altını çizmek istedim. Ve ilk muhteşem besinle başlamak istiyorum. Birincisi yumurta. Şimdi hepimizin evlerinde bulunan şahane bir gıda. Tabii ki bunun da kalitelisi kalitesizi çok önemli. Özellikle bebek yapmak istediğiniz dönemlerde tabii ki maddi şartlar da el verdiğince, biliyorsunuz artık doğal ürünler çok pahalı olmaya başladı. O yüzden hani maddiyatımızın el verdiği noktada daha çok doğal gıdalar tüketmeye özen gösterirsek şahane olur. En azından hani bebek düşüncemiz olduğu dönemlerde daha düzgün, daha katkısız yiyeceklere yönelmemiz gerekiyor. Bunun altını çizmek istiyorum. Yumurtanın içinde ne var sevgili dinleyenler? Yumurtada kolin, inositol, A ve E vitamini, ayrıca amino asit. Yani protein bakımından en iyi besinlerden biridir yumurta. Günde bir ya da iki kere iki yiyebiliriz. Bir tane ya da iki tane yiyebiliriz. İşte yemeklerimizde kullanabiliriz. Tüketirken de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çiğ ya da işte az pişmiş tüketmeyelim. Bunu hamilelerde de çok söyledim ben diğer videolarımda. Lütfen çocuklarımıza yedirirken de az pişmiş yumurta tercih etmeyelim. Birçok yararı olduğu kadar yanında zararları da olabilir az pişmiş hayvansal gıdaların. O yüzden lütfen normal pişmiş yumurta yiyelim. Böyle artık sarısı yeşile dönmüş vesaire olan, onlar da çok kaynamıştır. Artık besin değeri kalmamış yumurtalardır. Lütfen o kadar da değil ama normal kararında bir kaynama düzeyi ayarlayarak o şekilde tüketebiliriz. Günde bir tane ya da iki tane yiyebiliriz. Şahane bir besin kaynağıdır. İkinci sırada karaciğer var. Şimdi sakatatları çok seven olur, sevmeyen olur vesaire ama hani karaciğeri türlü türlü yapıp ondan faydalanma yollarına girebilirsiniz. Çok güzel pişirildiğinde çok değerli ve güzel bir yiyecek olabiliyor, ana yemek olabiliyor. O yüzden karaciğeri de eklemek istiyorum. Yine onun içinde ne var derseniz inositol, kolin ve B vitamini içeriğiyle en faydalı yiyeceklerden bir tanesi karaciğer. Çok iyi de demir kaynağı. Yumurta kalitesi için haftada 2 defa vesaire yiyebilirsiniz. Hani Doktora gittiniz. Doktor dedi ki işte yumurta kaliteniz düşük, işte yumurtanız yetersiz vesaire gibi size geri dönüşlerde bulunduğunda işte en güzel besinlerden bir tanesi de karaciğerdir. Yine tabii ki doktorunuza danışın. Danışmadan bir iş yapmayın. Ben bütün videolarımda bunun altını çizmek istiyorum. Lütfen doktorunuz ne diyorsa onu yapın. Ama araştırmalarda şunu gösteriyor ki karaciğer şahane bir yumurta kalitesi artırıcı bir besin. Dolayısıyla haftada 1-2 kere tüketilebilir karaciğerde. Üçüncüsü yeşil sebzeler. Yeşil sebzeler zaten artık yumurtamız iyi olsa da, doğursak da, çocuğumuz olsa da, hamile olsak da olmasak da hayatımızda normal rutini içerisinde bu yeşil sebzeleri, koyu yeşil sebzeleri tüketmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü birçok yararı var. Yani hani sadece doğurganlık üzerindeki yararının dışında işte birçok hastalığa çok iyi gelir, bağışıklık sistemimizi güçlendirir, işte bizi zinde tutar, cilt sağlığından tutun da saç sağlığına kadar, kasların gelişmesinden tutun da boyunuza kadar vesaire. Bütün bu döngüyü, yaşam döngüsünde aslında olması gereken bir besin zinciridir yeşil sebzeler. Çocuklarımız bunları pek severek yemeyebilir ama mutlaka yedirmemiz gerekiyor. Sevdiği yemeklerin içine koyarak, farklı farklı işte kılıktan kılığa sokarak bu yeşil sebzeleri tüketmemiz gerekiyor. Yine anne adayları da gerçekten bu yeşil sebzelerin faydasından sonuna kadar yararlanmalıdır. Folik asitten zengin ıspanak, kara lahana, brüksel lahanası, kuşkonmaz muhteşem bir sebzedir. Kuşkonmaz mutlaka tüketin. Sevgili anne adayları, özellikle altını çizmek istiyorum. Yalnız bu sebzeleri buharda ya da az haşlanmış olarak tüketmek gerekiyor. Çok fazla artık eriterek, öldürerek tüketilmemesi gerektiğini bütün kadınlar bilir. Ben sadece bir hatırlatmada bulunmuş olayım. Buharda ya da işte az pişmiş olarak. Sevmiyoruz. Normal hayatımızda tercih etmiyoruz. Bunlara saygı duyuyorum ama özellikle ve özellikle hamile olmak istediğimiz bir dönem içerisindeysek ya da hamileysek lütfen yeşil sebzeleri bu şekilde pişirelim ve bu şekilde tüketelim. Dördüncü sırada sevgili dinleyenler süt ve süt ürünleri var. Neden süt ve süt ürünleri? Protein ve kalsiyumdan çokça zengin ürünlerdir bunlar. Dolayısıyla süt ve süt ürünleri tüketilmesi gerekiyor. Aslında son dönemlerde artık doktorlar sütü doğrudan değil de sütü işte yoğurt, peynir, kefir olarak tüketilmesi gerektiğinden bahsediyorlar. Çünkü ne derler?
Probiyotik olması çok daha iyidir bu anlamda. Probiyotik olursa besin değerine değer katmış durumda oluyor. Bazı doktorlar da sütün doğrudan zaten zararlı olduğunu, özellikle yetişkinlere zararlı olduğundan bahsediyorlar. Ama süt ürünlerini bir o kadar da faydalı görüyorlar. Ayrıca sütün yağı fosfolipidler hücresel aktiviteyi koruyor. Sütü sade olarak değil de işte dedik probiyotik olarak tüketirsek de zaten bu yönünden de faydalanmış olacağız. Özellikle yağlı olanları tercih etmemiz gerekiyor. Yani fazla kilo sorunu, işte kolesterol sorunu vesaire yaşamıyorsanız, diyabet sıkıntınız yoksa yağlı olan peynir, yağlı olan işte yoğurt, bunları hani biraz daha yağlı olursa çok daha kaliteli oluyor süt ürünleri. O şekilde tüketirsek de şahane olur. Beşinci sırada sevgili dinleyenler balık var. Artık balığın da zaten dediğim gibi hani yararının saymakla bitmez yararları var ve hani artık sizlere aslında bunları söylemek gereksiz, sizler de biliyorsunuzdur ama olur da hani sevmiyorum diyenlere yine lafım olsun. Balık mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Omega 3 embriyoların tutunmasında ve yumurta kalitesini artırır. Yani sevmiyorum diye bir şey yok. Biliyorsunuz bu dönemde artık ilaç niyetine kullanılması gereken bir besindir. Yani kendisinden doğrudan faydalanmakta yarar vardır. Balığı doğrudan yemekte fayda vardır. En azından haftada 2 kere, ama hiç tüketemiyorsak, hiç vücudumuz almıyorsa, işte midemiz kaldırmıyorsa vesaire durumlar yaşıyorsak da böyle bir durumda da mutlaka işte onların hapları var, ilaçları var, vitamin takviyeleri yapılması gerekiyor. Yine tabii ki bu konuda da doktorunuz sizi uyaracaktır. Hangi balıklar? Tabii ki mevsiminde olan balıklar tüketilmesi gerekiyor ama somon, sardalya ve hamsi muhteşem bir omega 3 kaynağıdır. O hamsinin o kadar omega 3 kaynağı olabileceğini inanın düşünememiştim ben ama ciddi anlamda gerçekten çok yüklü bir omega 3 kaynağı hamsi. Yalnız biz pişirirken balıkları mahvediyoruz, öldürüyoruz, kızartmalar işte vesaireler. Aslında doğrudan yağda böyle foşur foşur kızartmak yerine işte haşlama, buğulama, affedersiniz, sonra işte fırında pişirme, ızgara vesaire gibi şekilde de yararlanabilirsiniz. Özellikle fırında pişen balıkların lezzeti muhteşem oluyor. Onları önden marine yapabilirsiniz vesaire. Gerçekten çok lezzetli bir öğün oluyor. O yüzden de bayıla bayıla benim tükettiğim bir durum, bir yiyecek. Umarım sizler de o şekilde tüketebiliyorsunuzdur. Yine anne olmaya hazırlanan kadınlar ve anne adayları, hamileler, emzirenler mutlaka tüketmesi gerekiyor. Yani bunun lamicimisi yok, ilaç niyetine. Lütfen ilaç niyetine balık tüketelim.
Altıncı sırada sevgili dinleyenler fındık, badem, ceviz. Şimdi evet, kuru yemişlerin hepsi birbirinden muhteşem. Kuru yemiş gerçekten hangisi gelirse aslında reddetmeden tüketmek lazım ama fındığın, bademin, cevizin yeri bambaşka. Neden? Omega 3 kaynaklı bunlar. Besin değerleri çok fazla. Yine yumurtanın kalitesi, işte nasıl söyleyeyim, o döllenmekteki olan döllenmiş yumurtanın kalitesi, onun yaşamındaki yeri çok önemli oluyor. Zaten size hamile olmadan önce buna başlayın, tüketin derler. Hamilelikte zaten tüketin derler. Çocuğunuzun ve kendinizin sağlığı açısından. Özellikle beyin gelişimi için çok önemlidir bu. Ve bebeğin beyin gelişimini çok etkilediği için mutlaka fındık, badem, ceviz yiyin derler. Hamilelik döneminde de zaten emzirmede de sütün kalitesini artırdığı için yine fındık, badem, ceviz ayırt etmeksizin bunları tüketebilirsiniz. Tabii aşırıya kaçmadan tüketmekte fayda var ama özellikle embriyonun sağlığı açısından çok çok önemli bir kuru yemiş özelliklerini taşıyorlar. Fındık, badem, cevizden vazgeçmiyoruz. Bir de bunları tabii ki fırsatımız varsa az kavrulmuş ya da çiğ olarak tüketebiliyorsanız zaten şahane bir durum oluyor. Piyasada bunları yani çok kavrulmuşlar artık kapkara böyle, tamam lezzeti vesairesi güzel olabiliyor, bir şeylerle tatlandırıyorlar, onların üzerine işte bal, susam vesaireler koyuyorlar, başka şeylerin içine koyuyorlar ama o şekilde tercih etmeyin lütfen. Sade olarak ya az kavrulmuş ya da çiğ olarak tercih ederseniz çok daha dibine kadar faydalanmış olursunuz. 7. sırada avokado var. Avokado da omega 3 yönünden çok zengin bir yiyecektir. Hani Türkiye'de çok fazla öncelerden bilinen bir yiyecek meyve türü değildi. Daha sonra daha çok hayatımıza girmeye başladı. Şimdilerde artık gerçekten böyle kahvaltı masalarını falan şenlendiren, işte salataları şenlendiren vesaire bir durum almaya başladı avokado. Onu da sade olarak maalesef yiyemiyoruz ama bir şeylerle tatlandırıp o şekilde tüketiliyor zaten. Avokadoyu da mutlaka tatmanızda ve sofralarınızda bulundurmanızda fayda var. Gerçekten ciddi bir omega 3 var içerisinde. 8. sırada sevgili dinleyenler nar var. Nar C, K vitaminleri ve folik asit ve diğer mineraller açısından çok zengindir. Yani diyabetliler bile içebildikleri için nar suyunu işte başka şeylerle karıştırmadan ama lütfen narı tüketebildikleri için dolayısıyla nar gerçekten günlük hayatımızda tüketebileceğimiz yiyecekler arasındadır. O yüzden yine hamile olmak istiyorsanız, yumurtanızın işte kaliteli olmadığını söylüyorsa doktorunuz, günde bir tane nar da tüketebilirsiniz. Orta büyüklükte, hani çok da aşırıya kaçmamak kaydıyla.
9. sırada kineo var. Şimdi kineo son dönemlerde aynı avokado gibi. Avokado hani biraz daha yer etmişti hayatımızda. İşte son 10 senedir belki 15 senedir neyse. Hani bildiğimiz duyduğumuz bir yiyecekti ama kineo son dönemlerde, son 5 senede özellikle çokça fazla insanlar artık dillerine pelesenk oldu. İşte cilt sağlığından tutun, saç sağlığından tutun, bütün vücudun sağlığında kineonun yeri gerçekten çok önemli oldu. Bütün işte bu araştırmacı doktorlar tarafından vesaire söyleniyor, anlatılıyor. Her yerde de yazılıyor. Çok besleyici, gluten içermeyen bir ürün. Küçük küçük taneciklerden oluşuyor. Biraz böyle haşhaşa benziyor sanki hani genel olarak yapısı. Vitamin, mineraller açısından çok zengindir. Karbonhidrat içeriği açısından kuskus ve buğdaya mükemmel bir alternatiftir. Yani kuskus ve buğday kullanabileceğiniz yerde kinoa kullanabiliyorsunuz. Tabii fiyat olarak biraz daha pahalı olabilir. Çünkü yine dışarıdan geliyor, yurt dışından gelen bir yiyecek türü bu da ama artık ülkemizde de çok yerde bulunuyor. Yavaş yavaş artık bunun da yani yeni olan ürünler hani çok fazla şey olur ya, pahalı olur ya, yavaş yavaş düzene gireceğini düşünüyorum ben. Artık hayatımızda kineonun da yeri çok önemli. O yüzden siz de gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Özellikle yine yumurtlama döneminde bunu tüketirseniz şahane olur. 10. sırada sevgili dinleyenler turp ve kuşkonmaz. Biraz önce zaten yeşil sebzeleri anlatırken de söyledim. Kuşkonmaz muhteşem. Aynı familyadan gelen turp var. Özellikle yaşla ilgili kısırlıkta çok çok önemli yer ediniyor turp. İşte 40 yaş üstünde ya da işte menopoza girdi girecek olan hanımlarda, yine yumurta sıkıntısı yaşayan hanımlarda, işte yumurtanın kalitesinde sıkıntı yaşayan hanımlarda tüketmesi gereken önemli sebzelerden bir tanesidir. Turp, diğeri de kuşkonmazdır. Kan akımını düzenleyen nitrat içerisinde bulunur özellikle turpun. O yüzden mutlaka ve mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Yine tüp bebek yapmaya çalışan anne adayları varsa onların da mutlaka her gün öğünlerinde bulunması gereken bir yiyecektir. O yüzden ne kadar değerli olduğunu fark edin ki tüp bebekte özellikle yiyeceklerin arasına konuyor. Doktorlar tarafından da söylenir turp tüketin diye. Bunu normal sen, ben, o herkes de tüketebilir. Normal günlük hayatımızda da tüketebileceğimiz muhteşem bir yine sebzedir. Salatalarını falan yapıp yiyebiliriz. Çünkü ne dedik? Kan akımını düzenleyen nitrat var içinde. Bu çok önemlidir. Nitrat gerçekten önemli bir şeydir. O yüzden turbu mutlaka hayatımıza, beslenmemize, öğünlerimize dahil edelim sevgili anne adayları.
İnşallah hiç bunlara gerek kalmadan, böyle araştırmalara gerek kalmadan böyle kendiliğinden gebe kalabilirsiniz. Ama oluyor, hayat şartları, stres, içinde bulunduğumuz dönem, yaş, bir sürü nedenler sıralayabiliriz. Yani o ay anne olamamanın getirdiği sebepler bir sürü olabilir. Ama hani düzenli beslenirsek, sağlığımızı korursak, iyi uyursak, biraz biraz stresten uzak durmaya çalışırsak ki nasıl çalışabiliriz? İşte yine bedenimize önem vererek çalışabiliriz, spor yapabiliriz, işte nefes terapileri yapabiliriz. Lütfen bunları unutmayın. Kendinize, geleceğinize yatırım yapın. Bu çok önemli. Çünkü sadece hamile olmakla kalmıyor. Hamilelik döneminde de beden sağlığı, ruh sağlığı çok çok önemlidir. Sonra doğuruyorsunuz, emzirme dönemi, işte çocuğunuza yetme vesaire konularında yine bizim çok çok iyi olmamız gerekiyor. Önce biz çok iyi olacağız ki etrafımızdaki insanları da iyi edebilirim. Bir ailenin içerisinde kadın iyiyse, kadın mutluysa, kadın sağlıklıysa emin olun herkes mutlu, iyi ve sağlıklıdır. O yüzden lütfen kadınlar önce kendimizi düşünelim, kendimizi iyi edelim, mutlu edelim ki mutluluk verelim. Sağlık verelim, çocuklarımıza yetebilelim, eşlerimize yetebilelim, işte evimize yetebilelim. Güzel bir hayat bizi beklesin inşallah. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.